Bir.
Üç, iki, bir. Hazır mısın?
Hazırım.
Evet, bizi acı kabalak nedir bilgilendir.
<laughs>
<laughs>
Sordun, sordun sana iyi bir şey mi? Acı kabalak soğanın cukcuğu.
Neyi neyi?
Soğanın cukcuğu.
Soğanın çukçuğu nasıl oluyor?
Soğanı dikersin, iskelen soğan dikersin.
Ha.
Ortasından çıkan erkeğine acı kabalak denir. Cukcuk.
Dişisine ne denir?
Ciksine soğan denir, soğan denir. <laughs> Var dolu, herkes dikiyor.
Sizin köyde var mı acı kabalak?
De, çuval çuval, on beş yirmi çuval soğan dikenler oluyor bizim köyde.
E, sen hiç acı kabalak aşı yedin mi?
Çok, her ben devamlı yaparım yazın.
Acı kabalak aşı.
Ha.
Hmm. Herkese el salla.
Sevil abla verdi de bu yıl o getirmedi de pişirdim. Onu güzel doğruyorum. E, eşeri içine katıyorum.
E, eşeri mi?
O eş erik, erik.
Ha, eriğin ekşisini.
Ekşinisini içine katıyorum.
Hı.
Kavuruyorum, yiyorum. Acı kabalak o tereyağı katıyorum.
Tamam. Bütün Afyon'a selam söyle burada.
Bütün Afyon'a, bütün Isparta'ya, Uluborlu'ya herkese selam.
<laughs> Bay bay.
Bay bay.
Bu vesileyle acı kabalağı öğrenmiş oldunuz. Herkese iyi akşamlar.
<laughs>